Antep günlerine hoş geldiniz.
Antep günlerine hoş geldiniz.
Antep'e hoş geldiniz diyoruz.
Antep'i Ankara'ya getirdik.
Bütün Ankara şehrindeki bütün insanlarımızı, sıcak insanlarımızı buraya bekliyoruz. Antep yöresinin bütün yemeklerini buraya getirmiş bulunuyoruz.
Ankara başkenti Antep'i buraya taşıdık. Antep ürünlerimizi hepsi mevcuttur. Özel kıyma deriz biz. Zırh kebabından yaparız. Ayrıca balcan kebabımız, ciğer kuzu şişimiz.
Bildiğiniz üzere gastronomi şehri Antep'imizin sıcak sıcak taze taze burada içli köftelerimizi döküyoruz, kızartıyoruz. Hemen ardından dolmalarımız, kuru dolmalarımız, yine yanında sarmalar, yine Antep baklavaları ve etli yemeklerimiz hepsi burada.
Lahmacununu, kebabını, çiğ köftesini, içli köftesini, sarmasını, dolmasını hepsini Ankara'ya taşıdık arkadaşlar. Tüm Ankara'yı pazar akşamına kadar AKM'ye, Millet Bahçesi'ne bekliyoruz. Eşsiz lezzetleriyle Antep Ankara'da.
Evet, Antep baklavası, şimdi piyasada çok fazla baklava var. Ama bunların hangisi orijinal baklava diye soracak olursanız, Antep baklavası diye soracak olursanız, şimdi bir baklavayı yediğiniz zaman, bir dilim aldığınız zaman baklavadan boğazınızı yakmaması lazım. Midenizi yakmaması lazım. Midenizi yakmaması lazım. Boğazınızı yakmaması lazım. Eğer bir baklavayı yedikten sonra boğazınız yanıyorsa, mideniz yanıyorsa bilin ki o gerçek Antep baklavası değildir.
Olmadan Gaziantep'i nasıl anlatacağız?
Yardımcı olacağız bir saniye.
Halep eyaletine bağlıymış. Eyalet valiliğine. Urfa'da o zaman Ruha diye isim geçiyor. Urfa'da Raka, Ruha, işte Ruha oradan geliyor.
Er-Ruha diye geçiyor.
Siverek falan, onlar da Rakka'ya eyaletine bağlı, yani vilayet olarak. Halfeti de hakikaten çok tarihi eski. Milattan 4000 küsur yıllara gidiyor. Oradaki Rum Kale var. Altında da böyle bir tünel varmış.
Gittim gittim orada çok güzel tekne gezileri falan da yaptım.
Atların <clears throat> geçti. <clears throat> Fırat'ın şeyi olduğu için Mezopotamya'nın yani önemli bir yerlerinden. Burada işte Zeynep'in Çingen kızı dedim, ağlayan bir kız. Bu kalıntıları bulundu. Çok kıymetli eserler. Şu anda tabii bir kısmı su altında kaldı.
Ama toparlananlarla büyük bir müze açıldı şu anda Antep'te.
İnşallah onlar toparlandı tabii. Onlar müze açıldı tabii. Zeugma, Belkıs.
Yani buradan Gaziantep'e gidenler mutlaka Zeugma'ya da uğrasınlar.
Tabii Belkıs diye geçer orası. Belkıs harebeleri falan diye geçer. Halfetiye. Orası da çok önemli yer. Oradan da üst düzey insanlar çıkmıştır. Yani eski başkanımız Melih Bey mi diyesiniz, Müslüm Gürses mi, Nuri Sesi Güzel mi, Bekir Yıldız mı? Onlar da değişik böyle bir tabii aleykümselam.
Melih Başkanıma da selamlar. Melih Başkanımla da burada sürekli görüşüyoruz.
Tabii onlar da temiz köklü Gökçekler ailesi de bizim Atmalı Türkmenlerin yani önde gelenleri olur. Bir de rahmetli bunlar bizim Cengiz Gökçek de çok büyük hizmetler yaptı. Sağlık Bakanı iken Fuat abimiz onu daha yakın tanırlar. Bizden daha büyükler.
Evet.
Ben de 86'da demiryollarına geldim. Demiryolu Meslek Lisesi mezunuydum. Burada demiryolunda çalıştım.
Şöyle bir toparlayalım mı başkanı?
Sonra Çevre Bakanlığı'na geçtik. Genel Müdür Yardımcısı yaptık. Yalnız burada şu anda ruhu şad olsun Mustafa Taşar Bey çok büyük hizmetler yaptı. Şimdi Gaziantep'e hizmet veren büyüklerimiz var tabii ama Celal Doğan Bey zamanında da Antep'in altyapısı yapıldı ama Mustafa Taşer'in katkısıyla, yani bunu hiç kimse inkar edemez. Ondan sonra Asım Güzel Bey, Hasan Celal Bey'in yeğenidir. O da hizmetler yaptı. Fatma Hanım da bir bayan olarak gerçekten büyük işi daha bir şeyine taşıdı zirveye.
Hanımefendi.
Onun için burada başta da tabii bizim Mehmet Yılmaz kardeşimiz de gerçekten fedakarca bu şeyi devam ettiriyor. Biz de bundan sonra kendisine daha çok destek olacağız. İslahiye'lerin Sağlık Bakanı iyi bir bürokratı. Ben emekliyim ama herhalde Fuat Bey'imize bundan sonra inşallah bekleriz.
Olsun, böyle bir organizasyonun sonuçta bir ekip işi, hep beraber hareket etmişiz. Bizler de sizleri tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Saygılarımızı sunarız.
Ankara'ya bu güzel Antep lezzetlerini getirdiğiniz ve herkesle buluşturduğunuz için.
İnşallah. İnşallah. Buyurun başkanım gel. Ben müsaade.
Evet sevgili izleyiciler, konuklarımızla sohbetimizi tamamladıktan sonra birazdan farklı konu ve konuklarla huzurunuzda olmaya devam edeceğiz. Yine standlarımıza gideceğiz. Antep'in dünya lezzeti dediğimiz mutfaklarıyla tanışacağız. Yine bakırlarla ve tarihi ve kültürel zenginliklerini çok kısa da olsa sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Sakın bizden ayrılmayın. Evet sevgili izleyiciler, şu anda Antep'in yemekleriyle meşhur olan standındayız ve yanımızda çok genç bir kardeşimiz var, sevgili Cevdet Eldemir. Cevdet Eldemir'den Yemenilerin hikayesini hemen dinleyeceğiz. Sevgili Cevdet, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Biraz kendini tanıtabilir misin?
Adım Cevdet, soyadım Eldemir. Gaziantep'ten geliyoruz standımıza. Yemeni olarak geldik.
Aynı zamanda üniversite öğrencisiyim fakat aile mesleğimiz olduğu için hem meslek içerisinde hem eğitim hayatıma devam ediyorum.
Çok iyi. Üniversite olarak hangi bölümde okuyorsun?
Elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. O benim kendi bir idealim fakat aile mesleğimize devam etmek şartıyla.
Evet sevgili izleyiciler, hemen yanımızda sevgili Muhittin Eldemir Beyefendi var. Az önce çok gerçekten hayırlı diyebileceğimiz çok güzel bir evlat yetiştirmiş. Öncelikle o konuda tebrik ediyorum. Yemenilerle ilgili konuştuk. Az önce sevgili Cevdet de hem üniversite öğrencisi hem de Yemeni sanatını devam ettiren bir genç kardeşimiz. Şu anda da yanında babası sevgili Muhittin Eldemir. Tabii çok renkli rengarenk kumaşlarla görüyoruz burada. Hemen sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Şimdi 1967 Gaziantep doğumluyum. Kutlu dokuma alanında faaliyet gösteriyorum. Kutlu çok eski bir dokuma. Bunlar Selçuklu, Osmanlı ve günümüze gelen saray dokumaları. Türkiye'de yalnız Gaziantep'te dokunur ve 80'e yakın çeşidi ihtiva eder. O zaman tabii sağlık ve sıhhi olmasından dolayı ipekle pamuğun bir arada kullanıldığı ve ismini de kutlu kumaş olarak, yani kutlunun kelime manası da ipekle pamuğun bir arada kullanılan bir kumaş olduğundan dolayı Türkiye'de yalnız Gaziantep'te dokunmuş olması ipekle pamuk.
İpekle neyin?
Tabii sağlık ve sıhhi olmasından dolayı, teri çekmesinden dolayı tercih edilen, o zaman normal yerel halkın erişemediği saray eşrafının giydiği, sağlık ve sıhhi olmasından dolayı tercih edilen bir dokuma. Tabii Anadolu'ya yayıldıktan sonra Ege'de Feler, Ankara'da Seymenler, Yörükler, Mehteren, Kılıç Kalkan ekibi aşağı yukarı ülkemizde birçok nadide dokumalar var. Antakya'daki dokumalar, Buldan'daki dokumalar, Tire dokumaları, Kızılcabölük dokumaları. Hepsi kendi bölgesini ilgilendiren nadide güzel dokumalar. Yalnız kutlu tabana yayılmış bir kullanım alanı olduğundan dolayı tercih edilen bir dokuma. 80'e yakın çeşidi ihtiva eder. O zaman tabii fabrikasyon baskılar yokken bakın şöyle renk geçişleri boya batik usulüyle hazırlanan kumaşa ayrı zarafet, ayrı bir güzellik vermek için yapılan, tabii dokumalar da çok farklı. 80'e yakın çeşidi ihtiva eder. Her birinde kendine has ayrı özel isimleri vardır. Yani renk ve çizgilerine göre. Bunları da örneklendirecek olursak Mekkavi, Çitari, Şaliye, Rahvancıoğlu, Alacakema, İstanbuliye, anasından nasıl doğduysa yani sanat daha hala aynı şekilde devam edip süre geliyor. Bu bizim büyüklerimizden devraldığımız bir sanat. İnşallah çocuklarımıza da bu kuşaklara, kuşaktan kuşağa geçmesi için tabii onlara da bilgi aktarımı yapıyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, Antep'in vazgeçilmezi sarımsaklı lahmacunu şu anda birçok tabii kebapla diğer standları gezdik ama asıl lahmacun standına geldik. Çünkü Antep lahmacunu tamamıyla farklı bir lahmacun, özellikle içerisine soğan yerine sarımsağın konulması ayrı bir aroma katıyor. Hemen lahmacun ustamız yanımızda ve bize lahmacunların yapımını anlatıyor. Ustam öncesi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Uğur. Gaziantep Nizipliyim. Lahmacunumuz sarımsaklı olup etinin bol olmasıdır yani Antep özelliğini taşıyan.
Antep lahmacunun özelliği sarımsaklı ve etinin bol olmasıdır. O maydanozu falan biraz bol olur. Çıtır çıtır güzel olur yani bu. Zaten Antep'e özgü bir lahmacundur. Diğerleri hep soğanlıdır.
Sayın Mehmet Yılmaz, sizin bakırlarla ilgili görüşünüzü bir alalım mı?
Tabii biz bakır sanatımızı burada tanıtmak için Veysi kardeşimizi buraya getirdik. Kendisi sanatında ustadır. Babadan kalma bir mesleğidir bu kendisinin. Bunların birçoğu el dövme kekiçlerle yapıldı. Buraya getirdik, halkımıza sunum yaptık. Kullanım açısından çok sağlıklı olduğu söyleniyor. Isı kaybı çok iyi, koruyucu oluyor bunların. Soğuk verdiğiniz zaman mesela ayranda soğuk kalıyor. Sıcak verdiğiniz zaman sıcak kalıyor.
Antep'in meşhur baharatları, isotu, biberi, sumağı, türlü türlü çiğ köftede kullanılan baharatları, kebapta kullanılan baharatları, salçaları. Bu standın önündeyiz, kurutmalıkları var ve yanımızda Muhammed kardeşimiz var. Sevgili Muhammed, şu ürünleri bize bir tanıtabilir misin?
Tamam abla. Şöyle Antep'e yöresel ait zahterimiz var. Antep'e ait.
Gösterebilir misin bize?
Tabii. Şu şekilde içerisinde susam var. 7 çeşit baharat var içerisinde. Tereyağından zeytinyağı bir tabağa koyacaksın. Bir tabağa da bundan koyacaksın. Önce zeytinyağını sonra buna bandıracaksın. O şekilde kahvaltılarda yine çok güzel Antep'e ait bu yöresel.
Evet, onu çok kullanıyorum ben de. Özellikle sevgili izleyiciler, saf zeytinyağının içerisine bu zahter kahvaltıların vazgeçilmezi.
Şöyle sumağımız var aynı şekilde. İri sumak. Bu da aynı salataya falan konuluyor, dolmalar falan kullanılıyor. Çok güzel şöyle görüldüğü gibi.
Özellikle sumak hem toz hem de suya konulup suyu, sumak suyu da dolmalarda çok
Suyu da olabilir, şu şekilde de kullanılabilir. Asıl şeyi bu şekilde kullanılmasını tercih ederim ben.
Isotumuz var.
Şöyle Urfa isotumuz var. Şu şekilde.
Çiğ köftelerin vazgeçilmezi.
Köftelere falan vazgeçilmezdir. Çok güzel. Bu da aynı şekilde köfte falan çok güzel olur.
Sevgili izleyiciler, şu an sanırım akşam saatleri, yorulduk ama Ankara'nın soğuğunda sımsıcak bir yerdeyiz şu anda. Ve o sıcaklığı şu an sizlerle paylaşacağız. Antep'in en nefis yemekleri. Dedik ki dünyanın lezzet diyarı Antep ve 750 kilometreden ustalarımız sizlere sunmak için bugün Ankara'da ve bu güzel lezzetleri şimdi sizlerle paylaşacağız. Sevgili izleyiciler, hemen sol tarafımda ustamız var. Kendisini bir tanıyalım hemen.
Ben Ali Usta. Ürünlerimizden çıkan şeylerimizden Adana'mız var, Urfa'mız var. Vazgeçilmez ciğerlak kebabımız var.
Ali Usta'm biraz kendini anlat, sonra kebaplara geçelim. Ali Usta kaç yıldır bu işi yapar?
Ben beni bildim bileli ben bu mesleğin içindeyim.
Nerede yapar?
Bu meslekte bizde yok yok var vardır. Ha.
Antep'te nerede yerimiz?
Antep'te Kaledibi.
Kaledibi en meşhur kebapçı.
Evet. Tabii. Ha. Ha.
Tabii oraya gelen oradan gitmez.
Kaledibi Haydar Usta.
Hayır, çok geliriz kebap yemeye.
Evet. Ha.
Elemanlar oradan çıkar zaten genellikle de. Zaten şimdi biz de geldik Antep'imizi tanıtmaya. Tanıtmamızı da ki demiş, ürünlerimizi de getirdik. Seçenek kebaplarımızı, ustamız, özel ustamızı getirdik. Ha. Ürünlerimiz de zaten vazgeçilmez cihatlak kebabımız.
Evet sevgili izleyiciler, şu anda ustamız lahmacunlarını gözümüzün önünde yaptı ve fırına koydu. Burada sıcağı sıcağına kıtır kıtır sımsıcak, dediğim gibi bu sıcak şey soğuk Ankara günde içinizi ısıtacak sarımsaklı lahmacunlar çıktı. Şu an servise hazır. Bu tatları ve lezzetleri tatmak isteyen herkese Atatürk Kültür Merkezi Millet Bahçesi'ne Gaziantep Tanıtım Günlerine bekliyoruz sevgili dostlar. Evet sevgili izleyiciler, şu anda sesini duyduğumuz Antep türküleri eşliğinde bu programa eşlik ediyoruz ya. Bu kişi şu anda yanımda, sevgili Mehmet Akar Beyefendi. Sevgili Mehmet Yakar şu an yanımızda. Tabii çalan müzikteki ses de kendisine ait ama
Antep'in hamamları türküsü benim türküm tabii.
evet, Antep'in hamamlarını hemen konuşuyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Eyvallah, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Böyle bir güzel organizasyon yapılmış ama biraz hava soğuk. Yapacak da bir şey yok. Ben İnşallah şimdi bir şeyler okuyacağız inşallah.
Siz türkülerle ısıtırsınız artık.
Güzel Antep türküleri. Ankara güzel memleket. Burayı çok seviyoruz. Bizim başkent.
Yani bu yağlar, halaylar hep beraber ısınacağız.
Yani Antep'in kültürü bizden sorulur. Baraklar, oyun havaları, her şey bizim. Evet.
Evet, biraz da kendinizden bahseder misiniz? Kaç yıldır bu müzikle uğraşıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi 35 yıl falan var. Tabii Antep'in hamamları türküsünü yazan benim. Mış mış.
Ceylan seslendirmişti sanırım.
Tabii ben vermiştim ona. Yani ben tabii o memleketin kültürünü dünyaya yaymakla mükellefim. Yani bizim memleketimiz dünyanın en güzel memleketi. Antep deyince bizde derler, kahkenin içi Antep'in içi derler. Yani Antep'in çok kıymetli olduğunu anlatırlar. Onun için yemeğimiz, ne bileyim ya, her şey, her şey.
Kahkenin üçü mü dediniz?
Evet, üçü Antep'in içi.
Sevgili izleyiciler, kahke özellikle bayramlarda şöyle yuvarlak yapılan simit şeklinde bir atıştırmalık kurabiye tarzı ve çok meşhurdur. Kahkesiz hiçbir bayram geçmez. Az önce Mehmet Bey'in söylediği de o. Kahkenin üçü Antep'in içi.
Evet ya.
Ekran başındaki sevgili izleyiciler, bugün programımızı Ankara Atatürk Kültür Merkezi Millet Bahçesi'nden gerçekleştiriyoruz.
Özel bir güne bugün Ankara ev sahipliği yapıyor. 750 kilometre uzaklıktan İpek Yolu diyarından Gaziantep bugün ev sahipliği yapıyor. Dünyaca ünlü lezzetleriyle, özellikle gastronomisiyle ki bunu açacak olursak birazdan sevgili konuklarım bu konularla ilgili bizi bilgilendirecekler ama Antep'te büyüyen bir kişi olarak Antep'in kebabından içli köftesini, çiğ köftesinden tarihi eserlerine, Bakırcılar Çarşısı'ndan baklavasına, yuvalamasından tarihi kültürel zenginliklerine kadar birçok şeyi burada konuşacağız. Bu programa Ankara Gaziantep Kültür Derneği Başkanlığı ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda Akat Organizasyon, Serhat Akat ve Sayın Hakan Yılmaz'ın organizasyona ev sahipliği yapmasıyla gerçekleşen bir program. 22-25 Aralık arası Ankara Atatürk Kültür Merkezi'nde etkinlik devam edecek. Bugün ilk gün ve ilk saatler olması sebebiyle birazdan standları da gezeceğiz ve sizlerle paylaşacağız ama ondan önce programa ev sahipliği yapan dernek başkanlarımızla ve Sayın Hakan Yılmaz'la bir röportaj gerçekleştireceğiz. Hakan Yılmaz Beyefendi ile. Sayın Başkanlarım, öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Programınız hayırlara vesile olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Birazdan tabii Antep'te büyüyen bir kişi olarak az önce konuklar da söyledi. Katmerini, içli köftesini, çiğ köftesini, kebabını, yemeklerini ki gastronomiyle bilinen bir şehir ve yuvalamasıyla da dünyaca ünlü bir şehir. Birazdan bunları konuşacağız ama öncelikle böyle bir organizasyonu yapmak nereden aklımıza geldi? Size sözü vermeden önce Hakan Bey'le bir röportajımızı gerçekleştirelim. Çünkü programın sunumunu da kendisi gerçekleştirecek. Sevgili Hakan Yılmaz, duayen bir radyocu. Halen mevcutta Karadeniz Radyo, Radyo Karadeniz'de de programları devam ediyor ama şairane yönüyle de belki bizimle bir şiir de paylaşır. İnşallah en yakın zamanda stüdyoda da kendisini ağırlayacağız. Sevgili Hakan, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Hazır seni yakalamışken bizi programla ilgili bilgilendirebilir misin?
Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Elbette Akat Organizasyon ve Gaziantep Kültürü Tanıtım Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu anlamlı organizasyon tamamen Gaziantep ilimizin kendine has kültürünü tanıtan, baharatlarından salçasına, katmerinden baklavasına, kebaplarından aklınıza gelebilecek dünyada rüştünü onaylamış ve gastronomi alanında muhteşem başarılı, ülkemizi temsil yeteneği anlamında son derece lezzetler adına en iyi şekilde temsil eden Gaziantep ilimizin başkent Ankara'mızda Atatürk Kültür Merkezi Millet Bahçesi'nde 22 Aralık ve 25 Aralık takvimi içerisinde devam edecek. Tabii sadece mutfak kültürü ya da lezzet, damak lezzeti üzerine konuşmayacağız. Sebebi şu ki, çünkü o kültürün ve geleneğin Gaziantep ilinin muhteşem bakır sanatı var.
Ve bakır
Birazdan gezeceğiz standları, bakırlarımızda.
işçiliği ülkemizde en önemli yeri ise Gaziantep'tir.
Hatta bir tanesi önümüzde.
Onun dışında sedef işçiliği var. Yine burada Gaziantep'ten gelen sedef işçilerimiz, esnaflarımız var. Aynı zamanda Yemenisiyle çok meşhur. Kültürün hemen hemen bütün özelliklerini şu an bu alanda Atatürk Kültür Merkezi'nde tamamen Gaziantep'ten gelen esnaflarımız, kurum ve kuruluşlarımızla birlikte gerçekleştirdiğimiz anlamlı bir organizasyon. Bu vesileyle ben tivi 6 ekibine programınıza katıldığımız için çok teşekkür ediyorum sizlere Tuğba Hanım. Aynı zamanda özellikle Gaziantep'i vurgularsak buradaki görmüş olduğunuz bütün ürünler sadece Gaziantep'ten geldi. O da son derece önemli. Bazen farklı şehirlerde yaşayan esnaflar Gaziantep'teymiş gibi görünseler de burada kesinlikle Gaziantep'in kendine has kokusu, tadı, lezzeti, o tılsımı yaşayabilecekleri muhteşem bir alan diyebiliriz.
Aslında o lezzetleri en yakından bilen kişilerden birisiyim. İşte kirada da orada yaşıyorum tabii.
Siz de yaşamışsınız bu vesileyle, biliyorsunuz.
Ailem hepsi orada ve orada büyüdüm ben. Halen de 40 yıla yakındır.
Çok güzel.
Bizler Antep'in suyuyla, toprağıyla büyüdük. Fıstığıyla, katmeriyle, salçasıyla. Dolayısıyla buradaki besinlerin ne kadar organik olduğunu, yani buradaki esnaflara gittiğimiz zaman işte Antep dolması, abla falan işte Antep fıstığı, şöyle bir bakıyorsunuz.
Evet.
Antep'e bile gittiğinizde 12, 13, 15, 20 çeşit fıstık var. Yani hangisi orijinal?
Tabii, tabii, tabii.
Aslında bu konularda tabii işin erbabı olan kişilerin de bu konuda bizi bilgilendirmesi gerekiyor.
Evet.
Kesinlikle birazdan sunumlar başlayacak.
İnşallah evet.
Hocam şeyi
Ben müsaade isteyeceğim. Ardından yine protokolümüze, kıymetli dernek başkanımız Sayın Mehmet Kılıç Beyefendi'ye söz hakkı verdiğinizde, Mehmet Yılmaz Beyefendi'ye söz verdiğinizde zaten
Mehmet Yılmaz Bey hocam.
Anlatacaklar.
içeriği tamamen öğreneceksiniz ve bu vesileyle, sizlerin vesilesiyle de bizleri izleyen tüm başkent Ankaralılara iletmiş olacağız.
Aslında burada sadece Ankara değil, herkes çok merak ediyor.
Birkaç teşekkürümüz var bu arada.
Yani
Onları da özellikle iletmek istiyorum.
buyurun lütfen.
Onlardan tabii başta Gaziantep Kültürü Tanıtım Derneği Başkanı kıymetli beyefendi Sayın Mehmet Yılmaz Beyefendi'ye ve yönetimine, üyelerine kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Böyle bir organizasyona vesile oldukları için. Kültürümüzün yaşamasında son derece önemli. Tüm kurum ve kuruluşların, bu konudaki bütün esnafların hassasiyeti son derece önemli. Dolayısıyla gerçekten başarının bir tek sebebi var. Gaziantep'i birebir yaşamak için bizler buralardayız. Ve yine Akat Organizasyon, Serdar Akat yönetimi ve organizasyon ekibine çok teşekkür ediyoruz. Alanda, sahne önünde, sahne arkasında görmüş olduğunuz fuar alanı ve fuar alanının hemen arkasında bulunan ekibe Buradan kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Yine kurumlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Gaziantep Belediye'mize ve Gaziantep Valiliğimize diğer süreçlerin tamamını mikrofonu ve ekranı Mehmet Bey'le sizlere teslim ederek
Mehmet Yılmaz'a vereceğiz ama peki vermeden böyle bir şiir falan yok mu Antep yöresine özgü?
şiiri inşallah bir programımızda konuk olduğumuzda yapalım.
Şöyle söyleyemiyor muyuz?
Bu arada ayın 25'i Gaziantep'in kurtuluşu açısından son derece önemli bir günümüz.
Evet. 25 Aralık.
O tarihi birebir burada yaşamak adına elimizden gelen güzel bir performans sergileyeceğiz. Gaziantep gerçekten kültürümüzün en önemli özelliklerini taşıyan, bütün süreci burada yaşamak isteyen herkesi bu alana davet ediyoruz. Yerimiz Atatürk Kültür Merkezi, Millet Bahçesi. Ben sevgi ve saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Sizlere, tivi 6 ekibine, Tuğba Hanım çok teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz. Bizler de çok teşekkür ediyoruz size.
Ve birazdan açılışa geçeceğiz.
22-25 Aralık arası 750 kilometre uzaktan Antep bugün Ankara'ya taşındı. Ve bizler tivi 6 ailesi olarak saat 2'den beri burada çekimlerdeyiz. Antep'in sedefinden bakırına, sanatçılarından ki dedik dünya lezzeti bir gastronomiye sahip Antep, kebap çeşitlerine, içli köftesinden lahmacununa ve çok sayıda envai çeşit baharatlarından kuru dolmalarına, baklavasından diğer tatlı çeşitlerine, kuru yemişlerine, kuruluklarına, kurutmalıklarına, çorbalarına, beyran çorbasına şahit olduk. Burada hepsinin çok zor şartlarda ve çok büyük emekler sarf edilerek yapılmasına burada şahit olduk. Ben ve ekip arkadaşlarım burada çeşitli lezzetleri de tabii sizin huzurunuzda zaman zaman ustalarımız tatmamıza müsaade etti ama hakkınızı helal edin. Bu tatları ve lezzetleri tatmak isteyen herkesi 22-25 Aralık arası Atatürk Kültür Merkezi Millet Bahçesi Ankara'ya bekliyoruz. Organizasyonda Ankara Kültür Dernekleri Gaziantep Derneği Başkanı'ndan diğer birçok sanatçımıza kadar çeşitli röportajlar gerçekleştirdik. Burada müzik eşliğinde ailenizle vakit geçirebileceğiniz çok güzel bir etkinlik devam ediyor. Önümüzdeki hafta yepyeni programlarla huzurunuzda olmak dileğiyle. Yüzünüzden gülücükler, yüreğinizden sevgi ve muhabbet eksik olmasın. Esen kalın, hoşça kalın.